Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden mini Minecraft'ta devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son sonra bu evi böyle yaptıydık. Hemen şuradan havayı gündüz yapalım. Burayı, ha, tamam. Bu evi yanına bir tane banka falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizce nasıl olur bilmiyorum. Burayı camla kapatmayı unuttuk. Hemen şöyle elimize cam alalım. Bu arada arkadaşlar yanımda kim var tahmin edin. Kuzenim ses çıkartabilir.
Evet, herkese merhaba. Bugün Eren kuzenimin yanımda eşlik edeceğim onunla birlikte konuşarak. Evet, sendeyiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz buradan mı iniyoruz lan? Biz burada. Ha, tamam şu, şu köşeyi miydi? Evet. Ben şimdi bu amin gizli odasını yapacağım. Bir tane de banka yapma yapmayı deneyeceğim. Banka yapabilirsem güzel olur. Şöyle gidelim.
Bizi kaçayım mı?
Kuzenim sonra açalım.
He?
Sonra. Şimdi değil.
Tamam.
Bankayı yapmaya başladığımızda açarız. Şöyle hemen kapıyı bir açalım. Gidelim. Şuraya bir tane bankamızı yapalım arkadaşlar. Bankamız nerede olsun? Ben evimizin yanında olsun ya. Şunları kır. Şu ağaçları kırmayacağım. O yüzden evimizin arkasına yapmayı düşünüyorum. Ağaç ağaç ağaç. Geri ağaç. Hop çıkalım. Evimizin arkası bura. Hop tamam. Burada da su var. Olmazsa arkadaşlar bankayı hmm, şuraya yapalım. Şöyle gelelim hop. Uç. Senle. Ha. Kır abi. Arkadaşlar yaprak kırdığımızda hani şu tokat sesi geliyor. O yüzden özür dilerim. Oyunun hatası. Elime banka yapmak için demir bloklarımızı alalım. Koltuğu moltuğu. Şimdi şunları alalım. Kelime. Bankayı bununla yapacağım. Uçalım. Bak uç uç uç. Uç uç böceğim. O geldi aklıma. Güzel biraz seni sohbet edek mi?
He?
Sohbet edelim istiyorsan biraz.
Ne?
İstersen diyorum biraz sohbet edek.
Şarkıya mı?
Sohbet edek diyorum istiyorsan. Sohbet.
Evet, tamam.
Arkadaşlar bu arada sohbet etmeden diyelim. Herkesin yılbaşı kutlu olsun değil mi kuzen?
Evet, herkesin yılbaşı kutlu olsun.
Dedim kuzenime.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperik.
Evet. Dedim kuzenime diyeyim dedim bir video çekek arayayım dedim. O telefonu aram telefonunu. O da tamam mamam dedi. Ben de hemen çekeyim dedim.
Öyle arkadaşlar. Bu yapraklar birazdan burada nasıl olsa gidecek. Şöyle şunu kır abi. Hop şurayı doldur şöyle. Benim bir tane daha mini Minecraft'ım var arkadaşlar. O böyle şeyleri yapınca bu oyunda ondan sonra ona gittim. Şurası giriş. Şöyle gitsin. Şurada çıkış olsun hatta arkadaşlar. Hop. Şöyle gelsin. Arkadaşlar eğer hani bu kanala abone olduysanız Emre Bozkurt'un kanalına gitmeyi unutmayın. Emre Bozkurt yazarak onu da bulabilirsiniz.
Hilmi Şahin, Ah- Ahmet Akpınar, Oğuzhan Kaplan, Oyun Pasa'da abone olabilirsiniz.
Kerem Kulağı da. Yani Bay Kulak. İkinci ismi.
Yani, ya Kerem Kulak zaten değiştirdi ya adını.
He. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hop. Evet. Böyle öyle. Şimdi arkadaşlar böyle çıkalım. Şuradan şöyle gelelim. Gelelim gel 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 gel. Arkadaşlar soranınız varsa yani o önceki videoları izleyip şu evi. Tamam ama ilerleyen zamanlarda bu videoyu da yeni izliyorsa ondan sonra tabii birkaç yıl sonra hani abonemiz olursa bunları gördüyse bu videoyu hani ev yapıyor çok güzel kendine yapıyordur der. Ben abime yaptım arkadaşlar o evi. Onu da söyleyeyim. Şöyle gelmiyor kendime yapayım kendime yapayım dedim. Ya da abime yapayım dedim, abime yaptım o yüzden o evi. Böyle gibi gizli odasını. Kanafer falan da koyacağım arkadaşlar oraya. Malzemelerimiz sınırsız. beş katlı bir tane ev. Upuzun. Gördüğünüz gibi. Abi dedim bunu on, on kat beş kat daha çıkartayım mı? Kendin bilirsin dedi. Belki ta uzaya kadar çıkartabilirim. Onu videolarda gelebilir. Ne diyorsun kuzen, beş katlı evi uzaya kadar çıkartayım mı? Zaten beş katlı.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de şimdi kuzenim bir susalım mı? Hafif sesli bir şarkıyı ver.
Yani
Bir susalım. Hafif sesli şarkıyı da ver.
yakında yeni E T S iki videoları falan da gelebilir.
Ama ben atamam arkadaşlar. Size kuzenimin bir de gidip kuzenimin evinden atabilirim.
O da vlog da çekebiliriz. Belki.
Yani çünkü benden çekemeyiz arkadaşlar. Benimki kaldırmıyor. Kasabilir. O yüzden ben bir de benim ekran kartım yok. Benimki iyice sıkıntı. O yüzden ben
Benim kamera mikrofon var.
kuzenim hani amcam geldiydi öncelerim.
Ee.
Dedi Apoş'ta kamera falan var, görüntülü konuşursunuz dedi. Konuşamıyoruz ki. Neden?
He?
Hani şu sende kamera falan varmış ya.
Kimde?
Sen de.
Ee?
Amcam dedi görüntülü konuşursunuz dedi, konuşamıyoruz. Niye?
Senin kamera mikrofon yok.
Hı, bende var kamera.
Ama WhatsApp olsa, WhatsApp olsa konuşuruz.
Hı, bak o yüzden değil, bende kamera mikrofon var. WhatsApp'la bir de telefon numarası olması lazım. Telefon numarası olacak ki arayabilek.
Telefon numarası WhatsApp yeter. Ama şey bir WhatsApp'ta şey
Kuzenim sen tamam hadi seninle WhatsApp'tan konuşacağız değil mi?
ee,
Telefon numarası yok. Ben seni sen benimle kayıtlısın. Nasıl konuşacak? Sen,
babamın telefonu bakmıyor. Ben babamın, sen de annenin.
ama o zaman sen amcamın telefonu olması lazım. Ben de. Telefon Yo, telefon numarası olması lazım.
Babamın telefonu var ya. E verirdim ben sana, arardım.
Ee, videodan sonra verin. Ararız.
Bir çaldırırdım.
Yani. WhatsApp'tan görüntülü olun.
Ama ben bir babama sormam gerek.
Hı.
Akşam belki konuşabiliriz bak.
He, konuşuruz ya amcam izin verirse.
İzin alırsan.
He.
dokuz on gibi.
dokuz on değil de şu beş altı gibi.
Yok la babam işten babam işten dokuzda geliyor ya, biz biz dokuzda yemek yok, on, on, on olsa bir saatte öyle geçse yemek falan yeme. on işte saat.
Hı. Ben zaten seni ararım baban geldi mi diye akşam.
He?
Ben zaten seni ararım baban geldi mi diye.
He.
Şurayı aydınlat.
Tanemizi kaçıp geri kapatacağım.
Tamam. Ama kısa.
He?
Ama kısa olsun.
Kısa zaten iki dakikalık bir şey.
Yo yani hemen aç.
elli, elli saniye falan.
Ben kapat dedim mi kapat.
elli saniye falan işte ya.
Sesi biraz kısık olsun.
Ama açıyorum.
Beni duy. Aç. Kuşlar yer döşünce şarkı da girecek. Açtık şöyle.
Bu kadar.
İyi. Ben de arkadaşlar uzun zannettim, ne dedim biliyor musun?
He?
Ay, uzun zannettim arkadaşlar, ne dedim biliyor musun?
Ne dedi?
Dedim ki arkadaşlar ye, yeri bitirince ye, yeri yapmayı bu şarkı da biter dedim öyle. Hızlı çekim gibi. Bazı kanallar yapıyor hızlı çekimde hemen şey yapıyor. Biliyor musun onu? Hızlı çekim alıyor müzikle. Yanında da müzik var. He?
He?
Hani bir yandan müzik olarak şey yapıyorlar ya adamlar. Yeri falan döşerken hani hızlı çekimde de müzik de açıyorlar dedim.
He.
Öyle yapıyoruz herhalde zannettim dediydim arkadaşlara. Arkadaşlar yeri, yeri döşemeyi bitirince müzik durur dedim. Dedim dur da. Daha bitirmeden durdu.
Bir tane daha şarkı açacağım. Azıcık.
Hı hı. Oo. Güzel bizim şarkı.
TikTok'una girdim senin.
Bizim şarkıyı mı açtın?
TikTok'una girdim senin. TikTok'una girdim senin.
Ne?
Bir tane daha vardır, şunu da açayım. Duydun mu?
Ne kuzenim?
Sen bunu iki üç kere koymuşsun abi.
Ne kuzenim?
He?
TikTok'um hala duruyorsa ben açayım yeniden.
Bak bak. Ya abinin TikTok'u var mı senin?
Var.
Ee, ona girin, Eren İntemur yazın, sonra şey arama butonuna basın büyütece.
Biliyorum biliyorum.
Zaten o
Biliyorum da şey diyorum hani ben kapattım ya komple sildim ya geri yükleyeyim TikTok.
Yükleyemiyor mu?
Yo sildim ben, geri yükleyeyim mi diyorum.
Bir, yo yüklen. Şey abinin TikTok'u ne senin? Ne yazıyor?
Emre Mintemur. Ama hiç videosu yok.
He hiç videosu yok la.
Hı.
Niye çekmiyor? Eskiden çok çekiyordu.
Benim artık çekmiyor. Hemen malzemelerimi alayım. Bir tane bilgisayar koyacağım bankama. Bilgisayar nerede? Lan bilgisayarı nereye koydular? Ha burada. Şuna takas edelim. İki tane.
Bak bir de şu var. iki yüz otuz dört izlenmiş abimin videosu.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Bir de şu var.
Siz istiyorsunuz ki çöllerin ortasına bıraktığınız insanlar size gül bahçeleri kursun. Ama kusura bakmayın, öyle bir dünya yok. Ne demiş şair? Manzaraya talipsen yokuşunu yormayı da göze alacaksın. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda sen bir tarafım engel ben. Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda, sol yanımda. Siz istiyorsunuz.
Bu kadar.
Evet. Güzel bir tane müzik açayım mı YouTube'dan?
Bir de şu var. Çok güzel. He?
YouTube'dan diyorum bir tane müzik açayım mı?
Kim?
Ben.
Dur bir ben son açayım.
Işıklar yaklaşık kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım.
Oğlum benim şarkıyı niye açıyorsun lan?
Alo.
Benim amcalar geldiğinde benim şarkıydı.
Ne öyle?
Ben şey nerede? Şurada mı?
Var kırmızı mavi.
Ben yağmurları durdururum lan, lan bir türlü kopamıyorum senden.
İngilizcesi falan da var la artık.
Hmm.
Bak bir tane de ben bir tane güzel açacağım bak. Sen videoda mısın?
Evet.
Kapat oğlum yeter ya.
Yok kuzenim, ben öyle iki, iki, iki tane çekip bırakmıyorum. Hemen iki dakika çekeyim. Oh ne güzel. Oh. Öyle dünya yok kuzenim. Ben çekiyorum ama.
Şimdi şey
Evet arkadaşlar, bu arada biraz sizle muhabbet etmeyi unuttuk. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hiç şey yapmıyorsunuz. Değil mi güzel?
Dürüt.
He?
Ben müzik açıyorum.
Tamam aç. Güzelim ama telif yeriz ya. Kapat.
He?
Kapat, telif yerim.
Eee telif yiyorum lan.
Unuttuk gidiyoruz.
Telifi nasıl yiyorsun lan sen?
He?
Telif nasıl yeniliyor?
Ne?
Telif nasıl oluyor telif?
Yani YouTube kanalın kalkıyor, hiç video atamıyorsun. Açmayı denesen açılmıyor.
Hmm. Hadi at da bakayım ya.
Tamam kuzenim bekle. Çekiyoruz da. Evet arkadaşlar şimdi yanlış girdim. Şimdi bankamın o şey annemisini yapacağım. Dolar annemini. Hadi bakalım.
Sanki ben bilmiyorum oğlum, on beş dakikalık bir şey olacak ya.
Kuzenim on altı dakika oldu.
Yeter ya.
Kuzenim ben yirmi dakika çekiyorum.
E on bir dakika falan çıkıyor.
yirmi dakika çekiyorum. O da otomatik kapatıyor zaten arkadaşlar. Öyle.
Bakalım beğenme var mı sende?
Yok ki.
Bakayım oğlum, belki vardır.
Wow, çok güzel oldu lan. Kral olmadım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir sil. Şuraya da noktasını.
Üç kişi görmüş, kimse beğenmemiş ama.
Yani güzel beğenmiyor. Kanalıma abone de yok.
Şu e,
Kuzen sen de arkadaşlarına demedin mi la abone olsunlar diye?
dedim ya.
Dedi niye yok?
Arkadaşlar abone olun ya. İki tane, zaten bir iki tane takipçimiz var. Daha güzel
Yok senin arkadaşlarına.
daha güzel şeyler, videolar falan gelmesini istiyorsanız beğenin.
Kuzen. Senin arkadaşlarına ben sana diyorum arkadaşlarına de diye.
Derim bir ara.
E dedi şu aboneyi katlandırırsa canlı yayın yapacağım.
YouTube'da mı?
Ee, canlı yayın çekeceğim.
Ne?
Ama elli bin abone olursak
Ne yapacağım?
çekeceğim. E T S iki falan bir şekilde atmayı deneyeceğim. E T S iki değil de öyle o diğer Minecraft'ı çekeceğim. Zorun.
İyi.
Arkadaşlar beğenirseniz çekiyorum o Minecraft'ı. elli bin aboneye gelirsek çekeceğim. Ama
elli bin oha oğlum, elli bin zaten yenisi gelir elli bin olana kadar. Minecraft'ın yenisi gelir.
güzel şöyle güzel bir sayı gelsin işte on üç bin.
Eren Mintam'ın kanalından en yeniler.
Güzel on üç bin falan gelsin işte aman.
Bilmiyorum. Bayağı at ki böyle izlesinler hepsini ki. Şak şuk şak şuk at hepsini.
Benim hiç kimse görmüyor ki amına. Kanala bakan yok. Güzel bak Kerem Kulağı falan yazdım bak dünkü videosuna. Dedim abi beni siz niye takip etmiyorsunuz yazdım, daha dönmedi.
Sen, senin biri yirmi dakika olmuş.
Bilmiyorum ki daha yeni atıyorlardır.
yirmi dakika olmuş senin bir tanesi.
Daha yeni anca attıysa. Bazen öyle yapıyor, anca atıyor.
İlk önce onu atmışsın. Ondan sonra bir dakikalık atmışsın, dört dakikalık, on bir dakikalık.
Hmm.
Hepsini aynı günde atmışsın.
Ne la hepsini dün attım.
He?
Hepsini dün attım.
İşte diyorum ya ben de oğlum. Sen ne istiyorsun oğlum? Kafa güzel herhalde senin.
Ha?
Senin kafa bir, bir, bir milyon herhalde.
Ee, benim kafa gitti amına. Neyse yirmi dakika oldu. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Kuzenim bir şey demek istiyor mu?
Beğenin, abone olun ya. Hiç abonemiz yok zaten. İki tane abonemiz var.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.